Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün e, Hot Wheels'larımı göstereceğim arkadaşlar size. Şöyle. Bunun içinde komple Hot Wheels var arkadaşlar. Elime attım. Ve Monster Truck geldi arkadaşlar. Yani canavar kamyon. Böyle canavar kamyonumuz var. Şöyle bayağı güzel. Tekerlekleri şöyle hareket edebiliyor. Bakın böyle. Bunu kenara koyalım. Ee, burada Hot Wheels değil arkadaşlar bu. Böyle e, çok sevdiğim bir sarı bir, ne bu? Herhalde Porsche arkadaşlar. Porsche sarı, Porsche sarı araba var arkadaşlar. <laughs> Söyleyemedim. Ee, burada yeni aldığım şey Hot Wheels arabası var arkadaşlar. Camları böyle mavi. Rengi siyah. Baya güzel bir Hot Wheels arabası arkadaşlar. Ee, burada Hot Wheels mıydı bu? Ee, Hot Wheels değilmiş arkadaşlar. B M W M beş var arkadaşlar. Şöyle. Bunu da çok seviyorum. Aha. Burada arkadaşlar siyah bir Bugatti'miz var. Bu Hot Wheels mı? Hot Wheels arkadaşlar. Ee, bakın böyle çok güzel bir e, Hot Wheels Bugatti böyle. Şöyle. Burada da yeni aldığım bir Hot Wheels'ım var. Şöyle mavi. Yanda desenleri falan var arkadaşlar. Netlesene kamera. Heh. İşte öyle desenleri var arkadaşlar. Ee, burada e, neydi bunun adı? Bunun adını hatırlayan arkadaşlar yorumlara yazsın arkadaşlar. McQueen'in arkadaşıydı. Şimşek McQueen. Ee, Şimşek McQueen de var arkadaşlar. Ben de onu da şuradan alayım. Arkadaşlar şu, şu arkadan çok güneş geliyor. Arkadan çok güneş geliyor arkadaşlar. Kusura bakmayın. Şöyle Şimşek McQueen arkadaşlar. Şöyle. Burada Lamborghini var arkadaşlar. Bu Hot Wheels bu arada. Ee, burada tank var. Şöyle yapmak zorundayım yoksa netlemiyor kamera. Burada tank var ama Hot Wheels değil.
Şöyle önüme birazcık alayım. Öyle göstereyim. Bu da Hot Wheels değil arkadaşlar ama bunun şöyle arkasına bir anahtar takıyorsunuz. Sonra anahtara basıyorsunuz, uçuyor arkadaşlar. Burada gene Hot Wheels değil bu da arkadaşlar. Ee, bu da itfaiyeci arabası. Kamyonu mu desem, arabamı mı desem. Kamyonu arkadaşlar, itfaiyeci kamyonu. Burada polis arabamız var, Hot Wheels. Şurada silahları var böyle. Gördünüz mü? Hatta şöyle göstereyim. Şöyle gör, görüyorsunuzdur. Şöyle silahlar var şuralarında. Neyse. Burada dönüşen bir arabamız var arkadaşlar. Böyle taksiye dönüşüyor. Evet, böyle bir şey arkadaşlar. Sonra şöyle de dönüşüyor. Sonra böyle bir şeye dönüşüyor. Kamyona, pikaba. <coughs> Sesim çıkmadı. Arkadaşlar yüzümü göremiyorsunuz. Durun şöyle geleyim. <laughs> Neyse. Burada Hot Wheels'ın böyle çok güzel bir arabası var. Şöyle yanında gördüğünüz gibi. Durun. Göremediniz. Şöyle netle kamera otuz iki yazıyor şurada. Bakın otuz iki. Burada kocaman bir Hot Wheels'ımız var arkadaşlar. Kocaman bir Hot Wheels. Şöyle elim kadar, avcum kadar görüyorsunuz. Hatta avcumdan birazcık daha büyük arkadaşlar. Bayağı büyük Hot Wheels. Ha, burada Jackson Store var arkadaşlar. Jackson Store muydu? Jackson Store muydu? Her neyse işte. Jackson Store. Heh, evet, Jackson Store var arkadaşlar. Burada Hot Wheels'ın değişik bir e, kamyonu var arkadaşlar. Şöyle. Burada <laughs> e, beyaz bir Vosvos'umuz var. Şimdi şöyle kapılarını da açalım. Açamadım. Heh. Şöyle kapılarını da açabiliyorsunuz arkadaşlar. Bu Hot Wheels değil arkadaşlar. Bunun bende bir tane daha var ama Vosvos değil arkadaşlar. Burada Hot Wheels mı bu? Hot Wheels değil ama çok sevdiğim bir araba var. Kamera şöyle görüyorsunuz. Bayağı güzel.
Şöyle biraz kalmam lazım. Aldım bayağı bir. Burada gene itfaiye arabası var arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi. Ha, bunu bu arada bir e, kuzenim verdi bana arkadaşlar. Burada Hot Wheels'ın arazi jipi var arkadaşlar. Bunu da çok seviyorum. Burada Tofaş var. Hot Wheels, Hot Wheels değil bu arada. Şöyle Tofaş var. Netle ve şöyle Tofaş. Burada e, şu kocaman dediğim arabanın diğer bir versiyonu var arkadaşlar. Böyle. Burada gene o, o yani arkadaşlar bir dakika. Bir dakika. Şöyle hemen göstereyim size. Bu dördü şöyle arkadaşlar. Şöyle dördü gösteremiyorum. Görmüşsünüzdür. Şöyle dördü arkadaşlar. Aynı aynı setin içinden çıktı. Hani Hot Wheels'ın beşli setleri oluyor ya. Onlardan çıktı. Onlardan bir tane daha vardı. Onu da şurada göstereyim. Şöyle bir de onun içinde şöyle bir araba vardı arkadaşlar. İşte böyle. Şöyle şu arabalar. Bunun arkadaşlar şöyle fırlama rampası vardı. O kayboldu. Gene Hot Wheels bu. Bu da Hot Wheels arkadaşlar. Böyle uzay aracı. Heh. Bir de arkadaşlar burada Hot Wheels'ın değişik bir arabası var. Şöyle. Buralarında kemik gibi bir şeyler var. Orası çıkıyor arkadaşlar bakın. Şöyle açılıyor gördüğünüz gibi. Şöyle kapatalım. Kapatalım. Burada arkadaşlar Hot Wheels'ın çok güzel ve e, değişik bir aracı var arkadaşlar. Burada Hot Wheels değil arkadaşlar. Bu burada Renault var. Şöyle. Burada arkadaşlar Hot Wheels'ın burada arkadaşlar Hot Wheels'ın taşıma tırı var. Şöyle bayağı büyük. Şöyle. Burada gene Hot Wheels olmayan çok güzel bir araç var. Arkadaşlar bayağı güzel. Ferrari mi ne bu? Evet, bu Ferrari. Burada Ni- Nissan var. Nissan diyorum ya, Nissan var. Burada arkadaşlar bir dakika arkadaşlar, yangın çıktı, ona bakmam lazım.
Arkadaşlar çok fena bir yangın çıkmış ilerimizde. Oha, çok kötü bir yangın çıkmış arkadaşlar. Oha ya, bunu size göstermek isterdim ama gitti. Şöyle Burger King'den aldığım bir Hot Wheels aracı var. Şöyle. Bu bu arada özel. Bunu hiçbir yerde bulamazsınız. Önceden ben Burger King'de almıştım. Bundan artık Burger King'de yok. Veya başka hiçbir yerde bulamazsınız arkadaşlar bu aracı. Bunları göstermiştim. Arkadaşlar burada e, gene özel bir Hot Wheels aracı var. Çok güzel bir araba. Şöyle B M W logosunu görebilirsiniz. Burada Şimşek McQueen'in arkadaşı. Ama bende de bir sürü Şimşek McQueen varmış ya. Burada şöyle çamur. Burada gene e, Hot Wheels olmayan mavi bir araç var. Bunun markasını bilmiyorum. Neymiş bu ya? Heh. Burada arkadaşlar Ninja Kaplumbağaların otobüsü var. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Burada sürpriz yumurtadan çıkan bir araba var arkadaşlar. Bu çek bırak. Şöyle sesini size dinleteyim. Neredeydi oğlum mikrofon? Ha şurada. Size bir dinleteyim. Duyuyorsunuzdur şu sesi. Eh, evet arkadaşlar. Kırmızı e, dediğim araç bu arkadaşlar. Bunun da böyle kapıları açılıyor. Bunu da arkadaşlar şöyle yeni aldım. Çok az, az kaldı arkadaşlar. Burada Batmobile var arkadaşlar. Batman'in arabası. Şöyle. Bu şey geçen senenin özel serisi. Sanırım artık bundan yok. Ee, böyle eski model bir araç var arkadaşlar burada. Burada ekmek arabası var. Ekmek. Bakın. Böyle ekmekleri burada. Hop hop içine. Ee, burada kırmızı bir Bugatti'miz var arkadaşlar. Ama Hot Wheels değil.
Burada gene askeri araç var. Gene Hot Wheels değil. Burada e, Hot Wheels var. Böyle çok değişik bir Hot Wheels. Şöyle netlese bakın. Şurada boynuzu var. Gördüğünüz gibi. Bayağı güzel bir Hot Wheels. Burada da çok güzel bir Hot Wheels'ımız var arkadaşlar. Şöyle bayağı güzel kırmızı bir araç. Böyle yanında yazılar yazıyor. Hepsini önüme alayım. Şöyle şunu çekelim. Ee, burada arkadaşlar Hot Wheels'ın bir jipi var. Şöyle üstünde değişik bir lastik gibi bir şey var arkadaşlar. Burada mavi Hot Wheels aracı var. Çok güzel. Şöyle şurada yazılar yazıyor. Burada Batman ara ay Batman diyorum. Superman aracı var arkadaşlar. Şöyle. Bayağı güzel. Burada gene çamura saplanmış bir e, jipimiz var arkadaşlar. Şöyle netlemiyor ki. Hı, evet bakın. Şöyle yanında gene yazılar filan yazıyor. Heh. Burada yeşil Hot Wheels olmayan çok güzel bir arabamız var arkadaşlar. Burada Aston Martin var arkadaşlar. Kırmızı Aston Martin. Şöyle bayağı güzel bir araba arkadaşlar. Ee, burada e, neymiş bu? Audi. Audi var arkadaşlar. Modeli yazıyorsa bak size söyleyeyim. Audi Sport yazıyor sadece arkadaşlar. Neyse. Burada Audi'miz var arkadaşlar. Şöyle yarış arabası. Son arabamız arkadaşlar. Burada böyle değişik bir uzay arabası gibi değişik bir şey var arkadaşlar. Şöyle. Baya güzel. Arkadaşlar e, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Kendinize bakın. Bye.